Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle bursluluk sınavında çıkan son 7 yılın sorularını beraber çözeceğiz. Birden başlayalım. Bu kurala uygun bir kullanım aşağıdaki cümlenin hangisine vardır diye soruyor. Önce kuralımızı okuyalım. Zarf fiil görevinde kullanılan bir sözcük cümleye zaman anlamında kazandırabilir. Şimdi arkadaşlar zarf fiile cümleye iki anlam katıyordu. Birincisi durum anlamı. Yükleme nasıl sorusunu soracaktık. İkincisi ise zaman anlamıydı. Bunda ise yükleme arkadaşlar ne zaman sorusunu soracağız. Şimdi A şıkkına bakalım. Koşa koşa evin yolunu tuttu. Evin yolunu nasıl tuttu? Koşa koşa biz burada nasıl sorusunu sormuş olduk arkadaşlar. B'ye bakalım. B'de ise arkadaşlar arkadaşını görünce hızla yanına koştu. Nasıl yanına koştu? Ne zaman yanına koştu? Hangisine cevap veriyor? Evet, arkadaşını görünce ne zaman sorusuna cevap verdiği için arkadaşlar B şıkkı zaman anlamı katmış oldu arkadaşlar. C şıkkına bakalım. Ağaçların arasından geçip gitti. Nasıl gitti? Ağaçların arasından geçip arkadaşlar. İp burada arkadaşlar zarf fiil ekimiz ve bize durum anlamı kattı. D şıkkına bakıyoruz şimdi. Usulca eğilerek karıncayı sudan çıkardı. Nasıl karıncayı sudan çıkardı? Usulca eğilerek. Yine burada nasıl sorusunu sorduk arkadaşlar. Sorumuz neydi? Hangisinde zaman anlamı kazandırmaktır diye sorduğu için arkadaşlar cevabımız B şıkkı arkadaşını görünce olmuş oldu. Evet, geldik ikinci sorumuza. Numaralandırılmış cümlenin hangisinde sıfat fiil vardır diye soruyor. Sıfat fiil eklerimiz an, ası, mez, ar, dik, ecek, mişti değil mi arkadaşlar? Şimdi şıklarımıza bakalım. İleri görüşlü olmak önemli bir farktır. Buradaki mak ekimiz bizim isim fiil ekimiz. Sıfat fiil değil. Yaşlandıkça huyu değişti. Dıkça dikçe ekimiz arkadaşlar zarf fiil ekimiz. Bu da değil. O kendine yakışan kıyafeti bilir. Evet, yakışan arkadaşlar. Buradaki an ekimiz sıfat fiil ekimiz. Cevabımız C. Yine D'ye bakalım. Topu tutup yukarı fırlattı. Tutup up ise zarf fiil eki. Yakışandaki an eki arkadaşlar sıfat fiil eki olduğu için cevabımız C şıkkı oluyor. Geldik üçüncü sorumuza.
Bu cümlede sıfat fiil bir sıfat tamlaması oluşturmuştur. Aynı kullanım aşağıdakilerin hangisinde vardır diye soruyor. Evini gösterecek tek pencere kitaptır. Evet, şöyle baktığımızda evini gösterecek tek pencere sıfat tamlaması olmuş. Ecek ekimiz sıfat fiil ekimiz. Hangisinde sıfat fiil vardır ve bu sıfat tamlaması oluşturmuştur diye soruyor. Bakalım, yağmurun gelişi belirtili sıfat tamlaması ve isim fiil var. Bu değil. Kitaplar yaşadıkça geçmiş unutulmayacaktır. Dıkça dıkça ekimiz arkadaşlar zarf fiil ekimiz. Geçmiş kalıcı isim olmuş. Bu da değil. Konuşmasını öğreneceği kadar susmak güç değildir. Konuşma isim. Sonra baktığımızda mak ekimiz isim fiil ekimiz. Yine bu da değil. Hiç umulmadık iyilikler vardır demiş. Evet, burada gördük. Hiç umulmadık iyilik arkadaşlar sıfat tamlaması. Nasıl iyilik diye sorduğumuz cevap alıyoruz. Dıktık ekimiz arkadaşlar sıfat tamlaması ekimiz ve sıfat tamlaması oluşturmuş ve cevabımız D şıkkı olmaktadır. Geldik dördüncü sorumuza. Hangisinde zarf fiil kullanılmıştır diye sormuş. Bakalım şimdi şıklarımıza. Evet, katılınca, ınca, ınca ekimiz arkadaşlar. Zarf fiil ekimiz, cevabımız A şıkkı. Ama yine diğer şıklara bakmayı unutmuyoruz. Evet, çalış an, üreten dediği için an ekimiz sıfat fiil ekimiz. C şıkkına bakalım. Halkın arasında yaşamış bir yazardır. Muş ekimiz sıfat fiil ekimiz arkadaşlar. C'de değil. Öykülerinde insana gösterdiği yakınlık eskimedi. Dıktık ekimiz sıfat fiil ekimiz arkadaşlar. Zarf fiili sorduğu için A şıkkı katılınca diyoruz. Evet. 10 saniyemizi almıyor arkadaşlar bu tarz sorular. Geldik 5. sorumuza. Bu metindeki altı çizili sözcüklerin hangisi fiilimsi değildir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi baktığımızda yağan, an, en ekimiz, sıfat fiil ekimiz. Aydınlık isim olduğu için isimle fiilimsi olmuyor. Cevap B şıkkı. Yine diğer şıklara bakmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Evet, parlamakla dediği için mak ekimiz, isim fiil ekimiz. Özlediği dık fiil ekimiz arkadaşlar. Sıfat fiil ekimiz olmaktadır. Cevap B şıkkı. Geldik 6'ya. Aşağıdaki cümlenin hangisinde acak ecek eki alan sözcük çekimli fiil görevinde kullanılmıştır? Evet, acak ecek eki iki vazifesi var. Birincisi sıfat fiil arkadaşlar. İkincisi yüklem oluyor. Çekimli fiil. Hangisinde yüklem olmuştur diye soruyor. Burada devrik cümlelere çok dikkat etmemiz gerekmektedir. Haftaya bizi ziyarete gelecek o çok sevdiğimiz şair. Devrik cümle düzeltelim. O çok sevdiğimiz şair haftaya bizi ziyarete gelecek. Evet, burada arkadaşlar gelecek yüklem olmuş. Acak ecek ekimiz arkadaşlar. Çekimli fiil olmuştur. Yani cevabımız A. Ama yine diğer şıklara bakıyoruz. İhmal etmeyelim demiştik.
Geldik B şıkkımıza. Çok zormuş buralarda oturacak ev bulmak. Yine devrik cümle. Buralarda oturacak ev bulmak çok zormuş. Çok zormuş yüklemimiz oldu arkadaşlar. Yüklem oldu. Oturulacak ev ise arkadaşlar sıfat fiil ve sıfat tamlaması olmuş oldu. Şaşkınlıktan söyleyecek söz bulamadık. Evet, söyleyecek söz sıfat fiil ve sıfat tamlaması oluşturmuş. Gelecek yıl hep birlikte tatile gideriz. Gelecek yıl arkadaşlar yine sıfat tamlaması olmuş oldu. Ne sormuştu bize? Acıgıcık eki çekimli fiil görevinde kullanmıştır. Yani yüklem olmuştur. Ona cevabımız A şıkkı arkadaşlar. Geldik 7. sorumuza. Bu cümlede numaralandırılmış kelimeden hangisi fiilimsidir diye sormuş arkadaşlar. Burada önemli olan nokta arkadaşlar kelime isim mi, çekimli fiil mi, fiilimsi mi? Buna dikkat ediyoruz. Evet, 5 duyumuzda duyu arkadaşlar isim olduğu için bu şıkkı eledik. Çalışmanın demiş, çalışmak fiilimiz, mame ekimiz isim fiil eki. Bu bir fiilimsidir, isim fiildir. 3'e bakalım, sevgi kelimesi isimdir arkadaşlar. Bu da değil. Bulunuyor, bulunmak fiil. Yor eki zaman eki olmuş, çekimli fiil olmuş. Bize fiilimsi sorduğu için arkadaşlar çalışma 2 yani fiilimsimiz olmaktadır. Evet, yine bu soruda bilen bir arkadaşımız için 10 saniyesini almaz. <clears throat> Geldik 8. sorumuza. İsim fiil bir isim tamlaması oluşturmuştur diye çıkmış arkadaşlar. Bu tarz sorular çok fazla çıkıyor. Dikkat çekmek için çaba harcadı. Evet, makmek ekimiz, isim fiil ekimiz ama isim tamlaması oluşturmuş arkadaşlar. Üçümüz de güle oynaya koşuyorduk. Güle oynaya zarf fiil. Zaten isim fiil olması lazım. Bu şıkkımız da gitti. Şiiri okuyuş tarzı hepimizi duygulandırdı. Evet, şiiri okuyuş tarzı arkadaşlar. Okuyuş tarzı belirtisiz isim tamlaması olmuş. Hem de uç ekimiz arkadaşlar. İsim fiil ekimiz. Yani cevabımız C şıkkı. Ne der? D şıkkına bakalım. Sabah saatlerinde gelen mektubu defalarca okudu. An en ekimiz sıfat fiil eki olduğu için arkadaşlar bize isim fiil eki ve isim tamlaması lazım. Cevabımız C şıkkı. Geldik 9'a. Bütün gece yağan karın kapadığı yollar nihayet açıldı. Bu cümledeki altı çizili kelimeyle aynı türde olan fiilimsi hangisinde yer almaktadır diye soruyor. Evet, yağan, an, en ekimiz bizim sıfat fiil ekimiz arkadaşlar. Hangisinde sıfat fiil eki vardır diye bakacağız. Geliş isim fiil ekimiz, bu değil. Eve gidince ince zarf fiil ekimiz, bu değil.
Sorulara düşünerek cevap veriyordu. Arak, erek ekimiz, zarf fiil ekimiz. Bu da değil. Yolda okunacak bir kitap istiyorum. Okunacak arkadaşlar acak ecek sıfat fiil eki olduğu için, yanındaki anda sıfat fiil eki olduğu için değişik arkadaşlar. Yukarıdaki cümlede verilen fiilimsiyle aynı türdedir. Evet, geldik 10. sorumuza. Hangisinde isim fiil kullanılmamıştır diye sormuş. Şimdi bakalım. Asil duruşu daima gözümün önündedir. Duruş isim fiil ekimiz. Adadan dönmemize bir saat kalmıştı. Name ekimiz isim fiil ekimiz. Bu birçok kişinin emek verdiği kitaptır. Verdik sıfat fiil ekimiz arkadaşlar. Burada isim fiil yok. D'ye bakalım. İlkbaharı düşünmek her zaman içimi ısıtıyor. Düşünmek isim fiil eki olmuş. Bize neyi sormuştu? İsim fiili eki yoktur. Yani cevabımız C şıkkı verdik. Sıfat fiil olmaktadır. Evet, geldik 11. sorumuza. Bu metindeki altı çizili sözcüklerle ilgili aşağıdakilerin hangisinde verilenler doğrudur diye sormuş. Evet, güneş alan, alan ekimiz arkadaşlar. Cümleye göre bakmamız lazım. Fiilimsi ekimiz arkadaşlar. Demek ki ya A ya da C olabilir. Devam edelim. Güneşin tadını çıkarıyorduk. Yor ve du eki var. Çekimli arkadaşlar. K şahıs ekimiz. Yani çekim fiil eki olmuş arkadaşlar. Yani fiil olmuş. O zaman C gitti. A'dan devam edelim. Evet, günlük kelimesi arkadaşlar isimdir. O zaman cevabımız A şıkkı olmaktadır. Evet, yine arkadaşlar bilen bir arkadaşımız için bu soru 10 saniyesini almaz. Kolay bir soru yani. Geldik 12'ye. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde fiilimsi kullanılmamıştır diye soruyor. Fiilimsilere bakalım. Bambular daha çok tropikal bölgelerde yaşayan, evet yaşayan an ekimiz arkadaşlar, sıfat fiil ekimiz, çiçekli bitkilerdir. Bambuların bazı türleri çok hızlı büyür. Öyle ki günde 1 metre kadar uzayanları an en ikimiz arkadaşlar sıfat fiil ekimiz. Yine burada fiilimsi var. Bu bitkiler genellikle yıllarca büyüyüp üp ekimiz arkadaşlar zarf fiil ekimiz olmaktadır. Bunu da çizelim. Şimdi baktığımızda 1, 3 ve 4'te fiilimsi vardır. Ama 2'ye bakalım. Bambuların bazı türleri çok hızlı büyür cümlesinde fiilimsi yoktur. Cevabımız yani arkadaşlar B şıkkı olmaktadır. Evet, geldik şimdi sizlerle 13. sorumuza. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangilerinde aynı tür fiilimsi kullanılmıştır diye sormuş. Yatağımdan doğruldum ve çatlamış dudaklarımı dilimle ıslattım. Çatlamış dudak, mış mış ekimiz arkadaşlar. Sıfat fiil eki, sıfat tamlaması.
Masadan içi yarısına kadar dolu bardağı alıp, alıptaki ıp eki arkadaşlar zarf fiil ekimiz olmaktadır. Pencereden sızan, evet sızan sıfat fiil ekimiz, evet A ve yani 1 ve 3'te arkadaşlar sıfat fiil ekimiz bulunmaktadır. 4'e bakalım. Dudaklarındaki gülümseme, gülümseme isim fiil eki arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz sıfat fiil, zarf fiil, sıfat fiil, isim fiil. Evet 1 ve 3'te arkadaşlar A şıkkında yani iki tane sıfat fiil kullanılmıştır dediği için cevabımız A şıkkı olmaktadır. Geldik 14. sorumuza. Aşağıdaki cümlenin hangisinde sıfat fiil kullanılmamıştır diye sormuş arkadaşlar. Defterin arasında kurutulmuş çiçekler vardı. Kurutulmuş çiçek, sıfat olması, sıfat fiil ekimiz muş arkadaşlar. Toparlayan kedi, toparlayan kedi hem sıfat olması hem de an ekimiz arkadaşlar. Sıfat fiil ekimiz. Çocuklar binanın merdivenlerine koşarak çıktı. Arak erek ekimiz, zarf fiil ekimiz arkadaşlar. Sıfat fiilimiz yok. Yine D şıkkına bakalım tekrar. Kırılacak odunlar, nasıl odun? Kırılacak odun, sıfat olması ve acık acık ekimiz, sıfat fiil ekimiz. Cevabımız C şıkkı olmaktadır. Arak, erek, zarf fiildir. Geldik 15. sorumuza arkadaşlar. Bu dizelerdeki numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsidir diye soruyor. Sonbahar geliyor, yor zaman eki olduğu için çekimli fiil olmuş arkadaşlar. Yuvanı nereye yapacaksın? Ayva çiçek açmadan madam meden ekimiz arkadaşlar zarf fiil, fiilimsidir. Bize fiilimsi sorduğu için arkadaşlar cevabımız 5 şıkkı oluyor. Yine bakalım, devam edelim. Meyvelerin içi geçecek, rüzgar başka çeşit esecek. Evet burada yine çekimli fiil yüklem olmuş arkadaşlar. 3. Yağmurlarla ıslanacaksın. Acık acık ekimiz arkadaşlar. Hem zaman eki hem de şahıs eki olduğu için çekimli fiil olmuş. Bu da gitti. Fiilimsi sorduğu için arkadaşlar açmadan iki nolu kelime fiilimsi olmaktadır. Geldik 16. sorumuza. Aşağıdaki alt çizgi kelimelerin hangisi bu cümledeki fiilimsiyle aynı türdedir? Cümlemize bakalım şimdi. Serinlik etrafı kaplar kaplamaz ve mezekimiz zarf fiildi arkadaşlar. Hangisinde zarf fiil vardır diye sormaktadır. Başka yoldan vapur iskelesine gitmek, gitmek isim fiil. Bu değil arkadaşlar. B'ye bakalım. Nevin kendi kendini sorgulamaya ma ekimiz arkadaşlar isim fiil eki. Bu da değil. Geldik C şıkkına. Öykünün sonunda gelişen en ekimiz arkadaşlar. Sıfat fiil ekimiz. Bu da değil.
D'ye bakalım. Köyünde cumartesi ile pazarı tarlada çalışarak geçiriyor. Arak erek ekimiz arkadaşlar. Zarf fiil eki olduğu için cevabımız D şıkkı olmaktadır. Evet, bu tarz sorular arkadaşlar gelme ihtimali yüksek. Evet, yine bu tarz bir soru var 17. sorumuzda, ona bakalım. Bu dizilerdeki fiilimsinin Türkçe özdeşi hangisine vardır diye soruyor. Sesin nerede kaldı? Her günkü sesin unutulmuş güzel şarkılar için. Unutulmuş güzel şarkı sıfat tamlaması ve sıfat fiil olmuş arkadaşlar. Hangisine sıfat fiil vardır diye soruyor. Evet, beraber bakalım. A şıkkındayız. Bir yer var biliyorum. Her şeyi söylemek mümkün. Mek ekimiz arkadaşlar isim fiil ekimiz. Biz sıfat fiil arıyoruz. A şıkkı değil. B'ye bakalım. Yıllardır görmediğimiz kentin, evet görmediğimiz kent sıfat tamlaması oluşmuş. Dik de sıfat fiil eki arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı. Yine C'ye bakalım. Niçin oyun biterken ken zarf fiil ekimiz arkadaşlar. D'ye bakalım. Kaç gündür gözlerimi bile kırpmadan madan meden ekimiz arkadaşlar. Zarf fiil ekimiz. Bize unutulmuştaki sıfat fiili sorduğu için B'deki görmediğimiz sıfat fiil cevabımız B şıkkı olmaktadır. Geldik 18 arkadaşlar. Bu dizelerde numaralanmış kelimelerden hangisi fiilimsi değildir diye soruyor. Elimi çok dallı bir ağaç tutarım gökyüzüne. Tutarım arkadaşlar. Araki zaman eki, ımşayasaki çekimlik olmuş. Yani bu fiilimsi değildir. Yine diğer şıklara bakmayı unutmayalım. Koşarken ken zarf fiil ekimiz. Güneş doğmadan madan meden zarf fiil ekimiz. Varmak arkadaşlar isim fiil ekimiz. Bize fiilimsi olmayanı sorduğu için A şıkkımız fiilimsi değil. Evet, geldik 19. sorumuza. Bu dizilerde numaralanmış kelimelerden hangisi fiilimsidir diye sormuş. Ne zaman gelsem, gelsem sase şart kipi, m şahıs eki çekim fiil olmuş. Kapı kelimesi isim arkadaşlar, bu da değil. Açık bereketli sofranda ruhu doyuran o bereketli iksir. Bütün dertlere derman, derman kelimesi isim arkadaşlar, bu da değil. Bir fısıltı gibi içimize üflenen en ikimiz arkadaşlar. Sıfat fiil yani fiilimsi bize hangisi fiilimsi diye sorduğu için cevabımız D şıkkı olmaktadır. Geldik 20. sorumuza arkadaşlar. Evet, son sorumuz, bak başka sorumuz yok. Bu cümledeki numaralandırılmış sözcüklerin hangisi fiilimsi diye sormuş. Adını daha çocukluğumda, çocukluk isim arkadaşlar gitti. Duyduğum yazıları o yıllardan, yıl kelimesi isim arkadaşlar bu da gitti.
Bu yana bende büyük etkiler bırakmış bu adam. Evet, büyük etkiler bırakmış bu adam arkadaşlar. Sıfat tamlaması olmuş. Mış ekimiz sıfat fiil ekimiz. Yani fiilimsi olmuş oldu arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi yakından görüyorum. Yor ekimiz arkadaşlar. Zaman eki. Bunda şahıs eki olduğu için çekim eki olmuş. Bize hangisi fiilimsi diye sorduğu için arkadaşlar büyük etkiler bırakmış bu adamdaki bırakmış arkadaşlar sıfat fiil olmaktadır. Evet, son 7 yılın çıkmış bursluluktaki fiilimsi sorularını çözdük arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek dileğiyle herkese başarılar diliyorum. Videomuzu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakınız.